Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Ben Burak. Evet arkadaşlar, yeni serimiz olan Araya henüz hoş geldiniz. Hiç kimse yok. Arkadaşlar çok mutluyum tek başıma çektiğim için. Ama hemen öldük. Küçük bombalar. Ama daha yeni başladım. Oyunu bilmiyorum. Oyun nasıl oynanır arkadaşlar? Ya bunları. Bunlar iyi bir şeye benziyor. Hey gelme. He.
Selam arkadaşlar.
Abim de durdunuz selam dedi. Ama o şu anda yanımda olmuyor. Çünkü tek başımayım. Tek başıma videoyu çekiyorum. Gelmeyin gelmeyin. Öldürürüm sizi be. Gel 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 gel. Arkadaşlar bir kere de şundan deneyelim.
Deneme ya.
Neden?
Oyun çöküyor.
Çöktü mü? Tamam, biz bununla devam edelim.
Konuş sen konuş.
Arkadaşlar.
Hiçbir saniyeyi boş bırakma.
Arkadaşlar adam geliyor beni yiyecek. Ama yiyemedi. Ya, iyi. Akıllı Zeynep. Şimdi ben size akıllı diyorum. Şu yeşil şeylerde bildiğim üzere parçalanıyorlardı büyük olanlar. Ben tabii büyük. Aa bak o bizden küçük. İlk kez küçük birisini buldum. Ya ama büyükler gelmeyin ya. Bu oyun nasıl?
Space vardı.
Space nasıl atılır?
Yapma şunu.
Boşver. Arkadaşlar bundan sonra bugün kaç video atacağız?
3.
Abim de yanıma geldi. Bir şey demek ister misin?
Tamam. Bir şey demek istemem çünkü Happy Wheels'ın parçalarım için çok mutluyum. Ben senin proluğunu. Bir dahaki tura ben alayım mı? Proluğunu göstereyim.
Aa, Amerika adamı.
Obama bak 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 şimdi. Sen konuşuyordun.
Arkadaşlar abim aldı. Göstersin. Ama tabii ki de hemen yenilecek. Agara'yı dün laptop'tan oynamıştım ama bu biraz bana tuhaf geldi.
Ne oldu? Space.
Birleşme partiler. Birleşme
Space attım çünkü Obama bana space atsaydı orada. En azından bir parçam kurtulur diye düşündüm. Ahmet. Oyun delisi üye. Ben onu bir ye.
Birleşme partiler.
Hayır.
Adı bir keresinde değiştirebilir miyim?
Değiştir.
Dondu arkadaşlar. Hemen geliyor. Geri geldik arkadaşlar. Sil bakayım.
Yapamazsın ki o kadar.
Adam yeme beni olsun o zaman.
Oynayayım mı ben sonraki turu?
Yeme beni. Geliyorlar.
Serhat bak. Ne yapacağım? Ya balon toplasana.
Toplayacak ama çok zor. Bilgisayar neden tuhafmış ya. Çok fazla şey.
Ah, adamın üstüne gitti. Bak şimdi. Ne yapacağım biliyor musun?
Space'i ben aldım.
Aa, şey pazar saniyesi yapmak lazım. Dur atma.
Ama bir tane parçamız orada.
Space atmazsın ki.
Attım.
Atmazsın.
Neden?
Ya atma şimdi.
Yeme beni, yeme beni, yeme beni. Ya. Nitrozu ilk sıraya girelim bari.
Oha diyorum. Agar abi yapma abi. Abi Allah'ım abi. Abi ne yaptın abi?
Yeme beni kalsın böyle. Ay, ben çok çünkü.
Arkadaşlar ben video çekmeye çalışıyorum ama video çıktı. Çok güzel bir videosumuz var.
Space alayım lan. L A S D'yi almışım. Arkadaşlar. Marios büyük ihtimalle bizi yiyecek ama yiyemedi.
Oraya
Yiyeceğim. Yeme beni.
yiyemezsin, aynı boydasınız ve W Not. Ya bir gidin ya.
Aa, şunu yapsak iyi olur.
Space at.
Space ile beni öldürür.
Dur bak. Hayır yersin. O sağlam mı? Salak ay aha.
Ne oldu?
Map'in sonu var oğlum.
Öldüm.
Ulan Space'e gel.
Şunun şöyle yerinde tek adamın küçüğü yok.
Küçüğü bizden de büyük. Kafası ben.
Ha, hani büyük değil.
Dün ben ne yaptım biliyor musun?
Ne?
Birinci oldum.
Atma.
Evet.
Doğruyu söyle.
Evet.
Yemin et.
O kadar da değil artık, yok. Türkiye bizi ya. Space'e.
Tamam artık ben.
Hayır.
Ama ben hiç büyüklükte oynamadım. Adam seni
Space atmaz ki benim için.
oğlum
Oha daldı. Daldı lan valla daldı daldı lan. Anam. Videoyu biraz daha bitir bak, dakikaya bak.
lütfen. Lütfen. Orkun abi lütfen.
Ne?
Orkun abi lütfen dedim.
Orkun 8'in lan bir de o.
Oğlum siz ne yaptınız lan?
Bak en çok yeşiller topla. Yeşiller daha çok büyütüyor seni.
Rengime göre mi?
Evet.
Verin bana ye. Gel gel gel. Gelme.
<clears throat> Biraz sesli konuş daha sesin gelse.
Tamam, sesli konuşuyorum. Yeşil abi. Aa, ben takım. Ben. Ya.
Bu da son el olur çünkü dakika bitiyor.
Ama bu kadar kısa mı diyordu?
Hayır yapma öyle, sesin cızırtılı gelir.
Hayır.
Aa space atıyor, şey W atıyor, pisliğe bak ya.
W
Bak şu. Anam.
besliyor mu?
Hı. Neyse arkadaşlar bir abone olup like atarsanız seviniriz. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Biraz ben konuşmak istiyorum.
Çok yakından konuşuyorsun.
Demek bile.
Neyse arkadaşlar.